Başlayalım. Selamun aleyküm. Üstünde Adidas. Üstünde Adidas. Palara cepte. Maho 99 Aslan şarkısında Seyhan City ezer geçer.
Mahmut 99, Efendim Eymenn9, Mahmut j3y City dostlar. Tehlike.
Karma Aratata Cekar X Eymenn9 harbi sıkıntı Prens değil paşa bizde olmaz top 09 bizimki. Şimdi başlayalım o zaman birinciyi yaptık, kuduranlar oldu, o zaman ikinci gelsin, hadi başlayalım. Karma Aratata Cekar X Eymenn9 harbi sıkıntı Prens değil paşa bizde olmaz top 09 bizimki. Şimdi başlayalım o zaman birinciyi yaptık, kuduranlar oldu, o zaman ikinci gelsin, hadi başlayalım.